Merhaba arkadaşlar. En son sizlere katmanlar menüsünden kaldığımız yerden devam edeceğiz anlatmaya arkadaşlar. Şimdi e, en son katman stilinden karıştırma modlarını anlatmıştık. Şimdi ise arkadaşlar yeni dolgu katmanında üç çeşit rengimiz mevcut. Düz renk, degrade ve desen olmak üzere üç çeşidimiz mevcut arkadaşlar. Bunları uygulayacağız. E, öncelikle katmanlar menüsünden herhangi bir katmanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra katmanlar menüsüne gelip, daha doğrusu katmanlar panelinden arkadaşlar herhangi bir katmanımızı seçip öyle katmanlar menüsüne geliyoruz. Ondan sonra e, yeni dolgu katmanından düz renge tıklıyoruz arkadaşlar. Düz renge tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Buradan e, ad e, renkli dolgu bir. Siz bunu e, dolgu katmanı diye girebilirsiniz. Mesela dolgu katmanı veya dolgu yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan E, katmanın rengini ayarlarsınız. Kırmızı olsun. Buradan farklı farklı modlarımız mevcut. Normal, erime, koyulaştır. Daha önce e, şurada bazı araçlarımızı anlattığımızda arkadaşlar burada üst kısmın üst kısımda özellikleri özellikler kısmında e, araçlarla ilgili modlar mevcut arkadaşlar. Aynı onlar gibi e, yine aynı modlarımız mevcut. Buradan zaten opaklık var. Opaklığı da buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Daha açık renk, kaplama, yumuşak ışık. Tabii ben normal modda e, yapacağım arkadaşlar. Opaklık yüzde yüz olacak. Yeni katman dolgumuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan rengimizi seçiyoruz rastgele. Ben mavi seçiyorum. Tamam deyip şu resmimizin yeni dolgu katmanını oluşturmuş oluyoruz. Bir ikincisi arkadaşlar şunu da e, göstermek istiyorum. Katmanlar menüsüne gelip yine resmim seçiliyken, şuradaki resmim seçiliyken katmanlar menüsüne gelip yeni dolgu katmanına tıklayıp düz renk tıklayıp arkadaşlar şurada e, kesme maskesi oluşturmak için bir önceki katmanları kullan. Bunu dediğimiz zaman arkadaşlar, bunu demeden önce yeni bir katman oluşturalım şuraya. Mesela buna da e, şöyle bir elips aracımla şöyle bir şekil çiziyorum arkadaşlar. Taşıma aracımla şunu ortaya alayım. Tamamdır. Şimdi iki tane katmanım oldu arkadaşlar. Bir arkadaki resmim, bir de elips e, şeklimizin olduğu bir katman oluştu. Şimdi arkadaşlar burada ka-, e, elips katmanımızı seçip katmanlar menüsüne gelip katman, e, yeni dolgu katmanını düz renge tıkladığımız zaman arkadaşlar bakın burayı işaretlersem kesme maskesi oluşturmak için bir önceki katmanı kullan. Burayı aktif hale getirirsem arkadaşlar bu da Elips diyelim bunun ismine. Elips. Elips bir. E işte kırmızı olsun. Katmanımızın şu rengi kırmızı olacak. Eğer ben burayı işaretlersem arkadaşlar bakın dikkat edin. Sadece şuraya yönelik e, yeni dolgu katmanı yapacaktır. Resmimin tamamına yapmıyor dikkat ettiyseniz. Çünkü niye? Ben bu katmanı seçtim. Yani elips e, şeklimin olduğu katmanı seçip ona göre yeni dolgu katmanını oluşturdum. Bunu da nereden yapıyorum? Yine az önce anlattığım gibi şuradaki seçeneği aktif hale getirirsem. Tabii ben e, şöyle yapalım arkadaşlar. Hı. Resmimizi orijinal haline taşıyalım. Tabii ben katmanlar menüsüne gelip buradan yeni dolgu katmanın düz renge tıklayıp arkadaşlar burayı aktif hale getirmezsem resmimin tamamına e, yeni dolgu katmanını oluşturacaktır. Bakın dikkat edin. Yine buradan bir renk atayım rastgele. Sarı olsun. Moda dokunmuyorum. Tamama tıklıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Buradan ben dilediğim şekilde mavi olsun deyip dilediğim şekilde yeni dolgu katmanını oluşturuyorum. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Resmimin geneline şu ikisini kapsıyor. Hepsini hatta. Gördüğünüz gibi. Tabi geçmişe tıklayıp resmimin orijinal haline gelip arkadaşlar buradan e, katmanlar yeni katman dolgu, yeni dolgu katmanından tekrardan e, degrade aracımı anlatacağım arkadaşlar şimdi. Şurayı e, aktif hale getirdiğimizde ne işe yaradığını anlatmıştık. Degrade aracımda da aynı arkadaşlar. Yani diğerinde olduğu gibi. Buradan arkadaşlar katman rengi belirliyorsunuz. Şuradaki olacak. Şöyle göstereyim. Şurasının rengini belirliyorsunuz. Buradan farklı mod yapabilirsiniz. Yani degrade de olsa diğerinden çok da bir farkı yok. E, opaklığı yine yüzde yüz ayarlayabiliyorsunuz kafanıza göre. İşte opaklığı düşürüp artırıp bu size kalmış bir şey. Tamam'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat ettiyseniz şu anda e, arka plan biraz gözüküyor. Yani bir solukluk var. Niye? O da şundan dolayı. Opaklığı daha önceki çalışmamda ben düşürmüştüm. Ondan dolayı şurası e, normalde tam yeşil olması lazım arkadaşlar. Bakın şurada göstereyim onu da. Ben yeni bir e, renk belirleyeyim. Buradan hazır degrade renk karıştırıcı seçeneklerimizden bakalım, örneklerimizden. E, gökkuşağı renklerinden şunlardan yapalım. Gördüğünüz gibi. Daha önce opaklığı ben düşürdüğümden dolayı arkadaşlar arkası biraz şeffaf bir şekilde gözüküyordu. Şimdi ise hiç gözükmüyor. Çünkü opaklık şu anda yüzde yüz. Burada arkadaşlar farklı degrade çeşitlerimiz mevcut. İşte turunç, kırmızı, e, turuncu, yeşil, gri, bulut renkleri falan. Buradan kendiniz de belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, dışarıdan e, bilgisayar programınızın dışından da al, içeriye aktarabiliyorsunuz. Aynı şekilde dışa aktarma da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya yeni oluşturacağınız zaman işte ben mesela buraya bir farklı bir renk koymak istiyorum. Örneğin işte kırmızı olsun. İşte şuraya tıklıyorum. Bur-, burası da ne olsun? İşte koyu mavi olsun. Şuraya da tıklıyorum arkadaşlar. Burası da işte şu renk olsun deyip bunu kafama göre ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Şu rengimin karşısına tıkladığım zaman arkadaşlar bu opak, buradan opaklığını ayarlayabiliyorum ben. Bakın opaklık yirmi bir. Ben bunu yüzde yüz yaparsam gördüğünüz gibi. Ön izlemesi zaten arkadaşlar direkt burada gözüküyor. Yapmış olduğunuz her işlemin ön izle-, ön izlemesi burada mevcut. Degrade türü arkadaşlar kesintisiz mi veya parazit şeklinde mi olsun, bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kabalık artırdığınız zaman, e, çizgi daha, yani renk çeşidi artıyor. Çizgi çizgi oluyor. Daha da belirgin oluyor. Sert oluyor. Tabii düşürdüğün zaman bakın biraz daha renkler şeffaf, şöyle şeffaf demeyeyim de biraz daha yumuşak tarzda oluyor. Buradan R G B renk modellerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte düşürüp çıkartabiliyorsunuz. Ee, parazitten kesintisize geçelim arkadaşlar. Ee, şuraya opaklığı anlatmıştık. Her, e, rengimizin karşısında opaklığı ayarlayabilme imkanımız mevcut arkadaşlar. Tabi buraya tıklayarak opaklık direkt aktif hale geliyor zaten. Ee, burada adlarını girebiliyoruz. Kendi oluşturduğum, oluşturmuş olduğumuz degrade türümüzün adını buradan girebiliyoruz arkadaşlar. Tabi şurada yeniye bastığımız zaman mesela ben şöyle yapayım. Rastgele böyle bir degrade türü oluşturdum. Ben bunu yeni dediğim zaman arkadaşlar programım direkt şuraya yeni olarak degrade türü atıyor. Tabii ben buradan tamama tıklıyorum arkadaşlar. Buradan, e, stil, lineer ve farklı farklı stillerimiz mevcut arkadaşlar. E, bu ne demek? Lineer demek şu demek arkadaşlar. Mesela degrade renklerimiz yatayda sıralanmış gördüğünüz gibi. Şöyle iki, üç, dört, beş tane var. Bazen biraz daha soluğa doğru gidiyor şu kısımlarda ama dört beş tane rengimiz yatayda, e, sıralanmış. Lineerde bu şekilde oluyor. Eğer radyal derseniz arkadaşlar oval şekilde olacaktır. Böyle daire daire gördüğünüz gibi. İşte açısal açı olarak dediğiniz zaman da bu stilde oluyor arkadaşlar. Bu da farklı bir stil kullanabilirsiniz. İşte yansımış da yine lineere, lineere yakın bir, e, stil. Yani yine yatayda sıralanmış. Baklava da zaten baklava dilimi şeklinde arkadaşlar. Şöyle baklava, direkt baklava dilimi şeklinde. Tabii biz lineere dönelim arkadaşlar. Ee, veya radyal olsun, oval bir şekilde yuvarlak yuvarlak. Buradan açılarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın dikkat edin. Renklerin açılarını, şuradaki dönen renklerin, yani dönen demeyeyim de şuradaki olan renklerin, e, eşit dağılmasını sağlayabiliyorum ben bu açıyı ayarlayarak.
Ölçeği düşürüp düşürdüğüm zaman arkadaşlar bakın dikkat edin. Daralıyor. Şuralar aynı renk ama şu degrade rengim, degrade türüm azalıyor. Ama ölçeği yüzde yüz yaptığım zaman komple resmimi kaplamış bulunmakta. Tersini dediğimiz zaman arkadaşlar şuradaki renk ile şuradaki renk yer değiştiriyor. Yani içteki renk dışa en sona gidiyor. En sondaki renk de en içe gidiyor. Bakın mavi olacak şu taraflar. Dikkat edin. Yani res-, renkler yer değiştiriyor daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim. Ölçeği biraz düşürtelim arkadaşlar. O zaman daha net belli olacaktır. Bakın şurada tamamdır. Şimdi ters yaptığım zaman arkadaşlar, e, renkler en baştaki en sona, en sondaki en başa gidiyor. Degrade dolgu aracımız da böyle arkadaşlar. Yine yeni katman, dolgu katmanı oluşturdu. Şu, e, resmimize ait olacak şekilde. Aynı zamanda da, e, ben katmanımın, e, rengini de şurada kırmızı yapmıştım. Bu gözü kaldırdığımız zaman yine aynı, e, yeni dolgu katmanını gizlemeye yarıyor. Şimdi resmimizin orijinaline gelelim arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz yeni dolgu katmanında desen. Ee, daha önceden bir yerde bir alan alıp şöyle seçim aracını alıp arkadaşlar. Ben mesela şurayı desen olarak tanımla dediğim zaman nasıl yapıyorduk bunu? Düzenle menüsüne geliyorduk arkadaşlar. Buradan desen tanımla dediğimiz zaman bu, e, ne olsun? Yeşillik, yeşillik adını verelim. Tamam'a tıkladığım zaman arkadaşlar kont-, klavyemden kontrol D tuşuna bastığımda daha sonra katmanlar menüsüne gelip yeni dolgu katmanından desene tıkladığım zaman arkadaşlar bakın az önceki gibi diğerleri gibi degrade aracımı anlattığım gibi bunda da aynı desen dolgusu bir. Az önce degrade dolgusu bir diyordu. Şimdi bunda desen dolgusu bir. Şu kısmı anlatmıştık. Seçili olan katman da aktif hale geliyor sadece. Yine buradan katmanımızın rengini ayarlayalım arkadaşlar. Buradan modlara dokunmuyorum. Norm, yani buradan siz, e, istediğiniz modda ayarlayabilirsiniz. Moda dokunmuyorum pek. Tamam'a tıklıyorum arkadaşlar. Buradan desen seçeneklerimiz geliyor arkadaşlar. Bakın en son se-, ayarlamış olduğum desenimiz yeşillikti gördüğünüz gibi. Mesela ben buna da tıklayabilirim. Daha önceden güneş, güneşin batışını desen olarak tanımlamıştım. Ee, şimdi burada aktif hale gelmiş. Buradan tabii bilgisayarımda hazır olan desenler de mevcut. Bunlardan birini de seçebilirim. Hatta bunu, bunu seçelim. Bu daha uygun. Daha sonra arkadaşlar ölçek Bakın biraz daha yakına çekiyor ölçek. Gördüğünüz gibi biraz daha, yani aslında ölçek biraz daha deseni, e, mesela çiçek, çiçek yaprak deseni değil mi bu? Yaprak deseni biraz daha azaltıyor. Bakın sayı arttıkça azalıyor. Ama sayı azaldıkça arkadaşlar yaprak sayısı artıyor. Yani ters orantılı bir şekilde. Bu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Buradan tamamı tıkladığım zaman yeni dolgu katmanımızı desen bir şekilde ayarlıyor gördüğünüz gibi. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.